Merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi biz ufak bir Balkan turu yapmaya karar verdik ve yolda da bayağı yorucu geçti. Şu an Arnavutluk'tayız. Durres'teyiz. Şöyle göstereyim.
Durres'teyiz. <laughs>
Burada sesler var.
Bugün denize girdik.
Şimdi öncelikle şöyle kısaca bahsedelim hızlıca. Biraz bu <laughs> sesi bir atlatalım.
Ben sabırsız.
Güzel bir eğlence mekanı arıyoruz. Şöyle bir giyindik. Aybüke Hanım gel öne. Kombinimiz nasıl olmuş? Bununla alakalı yorumlarınızı belirtirseniz seviniriz. Aybüke Hanım. Bu da ben. Beyaz pantolon, gömlek. Temiz.
Gömleğin de boynuna kadar kapalı hala.
Evet. Evet. Mümin kardeşlerim. <laughs> Durres'te yürüyoruz. Arnavutluk'tayız. Makedonya'da biliyorsunuz Makedonya'ya taşındık. Onunla alakalı videolarda umarım inşallah gelir.
<laughs> İnşallah.
Makedonya'ya taşındık dediğim gibi orada araba kiraladık Makedonya'dan. Günlüğe 45-50 euroya. Biraz daha yani yeni bir araba kiraladık ve uzun yolculukta bizi rahat ettirebilecek bir araba kiraladık. Sıfıra yakın diyebiliriz. Makedonya'dan bir ufak bir harita çizdik. Dedik ki nereye gidebiliriz? Tabii ki de Durres. Durres sahilleri güzel. Arnavutluk, Tiran'a gittik yine. Tiran'ı zaten bildiğimiz için çok da bir evet.
Ufak kısa bir gezi yaptık.
Bir saat 2 saat sadece durduk. Ondan sonra şimdi Durres'e geldik. Durres'e geldik. Gündüz bir denize girdik. Güzel bir güneşlendik. Ben hatta ufak bir kızarmışım. Şimdi de akşam geziyoruz. Bir mekan arıyoruz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye.
Biraz gecelere akacağız.
Daha sonra buradan nereye gideceğiz? Montenegro'ya gideceğiz.
Montenegro.
Montenegro'da Budva, Kotor buraları gezeceğiz. İlk planımıza göre biz plan...
Yani gezerken aslında birazcık da deniz tatili de yapacağız.
Evet.
Yani bu seneki deniz tatilimiz böyle olmuş olacak.
Böyle oldu. Evet, yani ilk planımızdan bahsedeyim.
Evet.
Montenegro, Kotor, Budva yapıp Mostar Köprüsü'nden gidecektik Bosna Hersek'e. Bosna Hersek'ten Saraybosna'ya gidecektik.
Saraybosna'ya geçecektik.
Saraybosna'dan Belgrad'a geçecektik. Belgrad'dan Niş'e geçip Sırbistan'a, Sırbistan'dan da aşağıya direkt Üsküp'e geçecektik.
Niş'e uğrayıp Üsküp'e geçecektik.
Yani haritada şöyle bir Balkan turu yapıp bizim evimize Üsküp'e geri dönmüş olacaktık.
Şöyle oval.
Özellikle Mostar'dan Belgrad arası ciddi saat farkları oynuyordu.
8
Yani yok 8 değil de 400-500 kilometre, yani ciddi kilometreler oynuyor. O kadar yol gideceğiz. Daha evet.
yorulacağız. Bir de hani Belgrad'da, Sırbistan'da, Saraybosna'da hani denize girebileceğimiz bir yer olmadığı için hani orayı aslında böyle daha sonbahar, havaların bir tık belki daha sonrasında.
Ya yolda geçecek aslında. Evet. Belki daha sonra tekrar araba kiralayıp tam tersi yaparız diye düşündük.
Ya evet.
Yani biz böyle Arnavutluk, ondan sonra Mostar vesaire şöyle gidecektik. Daha sonra gerekirse kışın veya sonbahar tam tersi döneriz.
Belki böyle.
Veya sadece Sırbistan'a gideriz, Belgrad'a gideriz, geri geliriz.
Aynen.
Şimdi burada amacımız biz denize girelim. Yazın şimdi denize girmemiz gerekiyor. Birazcık Kendimize evet gereklilik şu must, should değil.
Gerekiyor yani, bu bir zorunluluk. <laughs>
<laughs> O yüzden de planımızı değiştirdik. Nasıl yaptık? Hemen kısaca söylüyorum. Bu konuyu da kapatıyorum. İlk önce Durres sahili var. Güzel beachleri var. Ücretsiz sahiller var. Beachler var. Beachlerde para verip şezlonglara vesaire oturabiliyorsun. Ama her yer ücretsiz. Bizdeki gibi değil. Değil mi hayatım?
Evet, bizdeki gibi sahilin belli bir kesimini kapatıp kapı yapıp işte buraya giriş ücreti var vesaire gibi bir durum yok.
Sahili. Denize adımını atmak para değil yani. Evet. Aynen öyle.
Dilediğiniz yerden zaten hani göster aşkım.
Ya bu şuralar yürüdüğümüz yerlerin hepsi tamam. Şezlonglu alanlar vesaire.
Şezlonga sadece kullanmak ücretli.
Gözükmüyor belki karanlık olduğu için.
Hani karanlıktan şezlonglar gözükmüyor.
Gündüz zaten bunu gündüz de çekebiliriz. Ya hepsinin kendi şeyleri var. Şezlong alanları var. Evet. Güneşlikleri var. Evet. Ama ön tarafında ya belli bir bölgeye geçip havlunu serip normal yapabiliyorsun. Tamam. Para vermek istiyorsan da şezlonguna para ver, yat diyor adam sana. Her yerde bunu aynı şekilde.
Yani hizmete para veriyorsunuz ama onun harici sahil tüm halkın kullanımına açık.
Evet. Hemen yanlarında da şöyle kafeler falan var. Ondan sonra dedik ki Montenegro'ya gidelim. Budva'yı özellikle internetten araştırdığım kadarıyla. Bunları da internetten araştırıyorsun ama ben özellikle Instagram'dan araştırıyorum. Sorabilirsem Budva'da en son hikaye paylaşan insanlara soruyorum. Bu kadın erkek fark etmez.
Evet.
Allah'tan hani Aybüke böyle bir kıskançlık şeyimiz yok. Aynı hesabı kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Hemen mesaj atıyorum. Türk olsun yabancı olsun. Nasıl geçiyor? Nasıldır? Güzel mi? Ya da bir hafta önce oradalarmıştır. Tavsiyeniz ne? Nerede yemek yenir? Gittiniz. Ya çünkü gittikten sonra aa şurası da gidelim oluyor.
Evet.
Ya da gidemedik oluyor falan filan.
Çünkü yurt dışı tatili olunca hani bu bizim için bir tık daha kolay bir şey artık Üsküp'te yaşadığımız ama hani Türkiye'den, evet Balkanlar kolay.
Kısa süren var. Ya Balkanlar kolay.
Türkiye'den giden insanlar için zor oluyor. Yani bir kere gidiyorlar. Belki hani bir dahaki yaz aynı başka bir ülkeyi tercih etmek isteyebiliyorlar.
Ya şurada şöyle oluyor.
O sebeple hani olabildiğince insandan fikir almak, görüş almak güzel bir şey.
Evet.
Yani bir de şey ekleyeceğim. Birazcık <laughs> zorunluluk gibi değil de biz hani artık Türkiye'den buraya Üsküp'e taşınma sürecimiz, işte şirket kurma süreçlerimiz falan artık birazcık da yorulmuştuk.
Ne?
O sebeple bu gezilerimizi birazcık dinlenmek, hani <laughs> öğlene kadar yatıp yatıp sonra denize girmek üzerine kurduk.
Evet. Ya sabah 8'de denize gidecek halimiz yok. Saat 11-12 kalkıyorsun, 10-11'de.
Aynen.
Ya erken kalksın sıcak oluyor zaten. Gündüz de çok sıcak oluyor. 1'de falan inanılmaz sıcaktı.
Aynen.
Biz mesela bugün ne yaptık? Saat 2.30'da 3'te bastık gittik denizimize. Bir iki saat durduk. 2,5 saat falan üstümüzü değiştirdik.
Aynen. Yani bizim için dinlenme tatili bu tamamen.
Kurulandık. Geri geldik. Denizi mükemmel.
Deniz sıcacık.
Güzel. Evet, sıcacık. Hiç böyle soğukluk vesaire yok.
Yani evet, bayağı tuzlu.
Tuzlu. Bol bol tuzu var. Bol bol tuzlu.
Adriyatik deniz olduğu için burası denizi temiz aynı zamanda.
Ne? Aynen.
Başka ne söylenebilir?
Girebilen mekanlar da güzel.
Evet, girilen mekanlar da güzel.
Ya biz geldiğimizde, daha önce geldiğimizde biliyorsunuz, izlemişsinizdir. İzlemediyseniz hemen şu kaydırın, şu yukarı koyayım ben. Ev baktık biliyorsunuz Durres'te.
Evet, biz geldiğimizde bir de kıştı.
Evet, kıştı. Aralık ayında geldik. Yani Aralık ayında gelinebilecek belki insanların tatili vesaire gelebilecek en son zamandı. Biz Aralık'ta geldik, ev baktık. Hatta ev baktığımız alanları tekrar tekrar gördük. Dedik ki aa bak burası, burası.
Aa bak buradan ev tutsaydık hemen şuraya gelirdik falan dedik kendi kendimize.
Ha, şimdi evet. Evet, şimdi mesela kafamız daha çok basıyor. Diyorsun ki ha bak şuradan yakın, buradan uzak vesaire. Ha, tam da merkezi yerden bakmışız.
Aynen.
Zaten detaylı araştırıyor. Yani bir şey de detaylı araştırmanız ve bu işin matematiği çok önemli. Matematik, biz hep konuşuyoruz. Matematik çok önemli.
Aynen.
Matematikte uyuyorsa hesabın veya artı eksi 5-10 neyse ona yapabiliyorsan oluyor. Neyse o gün yani kışın girememiştik. Şimdi de sahillerine girelim diye özellikle zaten ya bu şöyle bir şey. Türkiye'ye geri dönebilir miydin İstanbul'a araba kiralayıp? Yapabilirdik. Evet.
Tabii.
Ne kadar Üsküp'ten İstanbul? 600 kilometre, 650 kilometre. Arabayla iki şoförüz. Aybüke'nin de şoförlüğü çok iyi. Benim de şoförlüğüm Allah aşkına hani iyi diyebiliriz. Bak seninki çok iyi değil mi?
<laughs> Aynen.
Benimki iyi diyebiliriz dedim. <laughs>
Ben daha iyi kullanıyorum falan diyorum. Hayır. İkimiz de çok iyi kullanıyoruz.
Aynen. Ya iyi şoförleriz. Allah be kaza bela vermedikten sonra 7 saatte 6 saatte İstanbul'a çok rahat gidebilirsin. Sınır kapılarına bağlı olarak tabii ki de.
Aynen.
Hani
Ama Türk pasaportumuz olduğu için çok yani ha pardon, sınır kapılarından geçeceğiz.
sınır kapılarında bekliyorsun yine. Neyse Arnavutluk'ta şöyle bir şey. Şeyden de bahsedeyim. Biz Üsküp'te normal bu Six'lerden oradan buradan değil. Çok tanıdığımız, sevdiğimiz bir abimiz var. Şenol abiden
<laughs> Şimdi
yardım istedik. Dedik abi dedik nereden halledebiliriz? O da dedi ki kardeşim dedi atıyorum sana arabaları beğen dedi. Sordu birkaç yere. Ondan sonra da biz arabaya karar verdik.
aynen.
Kia yok Seat Ateca kiraladık.
Ateca.
Ateca kiraladık. Ondan sonra evet
Zaten bir yıllık araba. <laughs> Bayağı da fonksiyonel bir araba.
sigortasını yaptırdık. 4-5 ülke gezeceğiz dedik. Plan değiştirmeden önce dedik. Sigortasını yapın dedik. Problem olmasın. Oradan çıktık. Makedon sınırından geçtik. Arnavut sınırına geldik. Arnavut sınırında arabanı evet.
Takıldık. Bizi geçirmediler.
Arnavut sınırında 10 dakikada, normalde 5 dakikada pasaportları damgaya basıyor geçiyor. Kiralık arabanın kiralık şeyi ruhsatını verdik. Ve kiralık yani ruhsatı gördüğü gibi sen solda kenarda bekle dedi. Neyse bekledik. Dedim problem ne? İşte kiraladığımız yerle konuştuk. Onlar Türkçe biliyordu. Onlar Makedonca konuştular falan.
Arabanın cezası varmış.
Arabanın sadece hız sınırından dolayı 10 euro bir cezası varmış.
Tam 2 saat bekledik.
Evet. 10 euro için 2 saat bekledik.
Bir de sabahın 5'inde yola çıktığımızı düşünün.
Evet.
Yani <laughs> aynen.
Arabada piknik yaptık küçük. Neyse. Yani aslında sınırlarda da takılmıyorsun gibi bir şey. Ben şimdi Montenegro'ya geçerken de evet onu bilemiyoruz.
Onu bilemiyoruz. Bakacaksın. Belki orada takılacağız.
Orada da fotoğraf video çekebilirsek alırız. Aybüke fotoğraf çekmeye çalıştı, video çekmeye çalıştı. Gümrükte tabii ki de hani aslında memurların evet no yani no video dediler, bir de kimsenin yüzü gözükmüyor.
Aynen. No video, no video dediler bu.
Arabayı çekiyor belki ama yine de çektirmediler nedense.
Aynen.
Biz de problem olmasın diye çekmedik.
Yolculukla alakalı videolar zaten gelir. Balkan turumuzda bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Ufak ufak videolar paylaşırız, yolda paylaşırız, sohbet ederiz.
Bizi Instagram'dan da takip ederseniz videolarımızı, fotoğraflarımızı, mekanların fotoğraflarını daha net bir şekilde görebilirsiniz.
Evet.